Bu takma popo muhabbeti nedir ya? Hayırdır? Hayırdır? Hayırdır yani. Bu ne cehalet ya? Bu ne akılsızlık ya? Bu ne zeka geriliği ya? Böyle bir şey mümkünatı var mı? Kafayı mı yediniz? Bu ne konuşuyorlar? Biri diyor ki külot şeklinde takma popo giyiyor. Biri der ki binde bir görünen komplikasyon popo düşmesi olmuş Yaren'de. Biri der ki bu kız sakat mı? Bir tane teyze çıkmış magazin programına. Üç kişiler. Bir kişi nereden geldiğini unutmuş. Çen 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 konuşuyor bana. Hangi programdan çıktığını unutmuş. Yüzünde mimik kalmamış. Bilmem kaç yaşını geçmiş. Estetikten tanınmıyor bile. Gelmiş benim popoma laf ediyor. Öbür amca diyor ki ee, yazık diyor kıza diyor bu yaşta diyor neler yapmış kendine diyor. Oradan teyze diyor ki yazık diyor sakat mı bu kız yirmi dört yaşında falan. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Sen bir kendine gel ya. Şaka falan herhalde. Biri gelmiş popon düşmüş. Ha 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 poposu kaymış. Ha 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 hu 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 falan.